Evet, herkese merhaba. Bugün yeni bir tweak incelemesiyle bulunuyorum. Şimdi bu incelemeyi göstermeden önce şu 3D Touch olayı, biliyorsunuz bunun videosunu çekmiştim. Gördüğünüz üzere hiç kasmadan gayet güzelce çalışıyor. Şöyle kasmadan güzelce çalışıyor. Bunun bu arada incelemesini şuradan izleyebilirsiniz. Bundan önceki bölüm buydu. 3D No Lag şeklinde burada tweakler çıktı işte. Kasmayı azaltıyor, şeyleri azaltıyor. Bunu yükleyerek bu sorunlardan kurtulabilirsiniz. Force'nin zaten kendi güncellemesi de aldı burada. Güncelleme alarak kasmaları daha da azalttı. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi asıl şu anda inceleyeceğimiz tweak'e bakalım. Gördüğünüz üzere burada bunlara böyle bu şekilde renk veriyor. Kilidi açmak için kaydırın yazısının altında küçük bir not yazıyor. Kendi kullanıcı adımı yazdım buraya. Bu şekilde altına küçük yazı ekleyebiliyorsunuz. Evet, şimdi uygulamaya ayarlardan detaylı bakalım. Custom Lock Screen 2 şeklinde lock screen'i kısaltmış burada, LS şeklinde yapmış. Parolayı yazdığımız yerin rengini buradan seçebiliyoruz. Mesela kırmızı yapalım. Gördüğünüz üzere kırmızı oldu. Buradan renklerini işte bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Onun dışında burada şuraya YouTube yazdım. Bu da tarihin yazdığı kısım. YouTube yazdığımız zaman tarihin olduğu kısımda yazdığınız yazı gözüküyor. Ve bunun rengini değiştirebiliyoruz hemen. Şuradan turuncu yapalım. Rengi turuncu oldu. Yazının rengi. Bunun haricinde kilidi açma yazısını da değiştirebiliyoruz. Şunu açayım ben hemen. Evet, gördüğünüz üzere yazdığımız yazı burada gözükmeye başladı. Bu şekilde bunu da değiştirebiliyoruz. Ve burada altta biliyorsunuz direkt kameraya gitmek için kısımlar var. Onları gizleyebiliyoruz. Kilidi aç yazısını kapatabiliyoruz. Evet, şimdi bunlara bakalım. Burada da saat ayarları var. Küçük saat dediği şunu açalım. Evet, saatimiz bu şekilde küçülüyor ve buraya geliyor. Burada böyle yazıyor. Bu arada alttaki kilidi aç yazısını kapattığım zaman şu küçük olan yazı buraya geçmiş. Evet, saati küçük bir şekilde yaptığınız zaman parola girme şeklinde de burada saat burada yine yazıyor. Ya da kilit ekranından saati direkt gizleyebiliyoruz. Bu şekilde direkt kapatabiliyoruz. Custom Lock Screen şeklinde buraya çıkıyor. Yazdığı gibi iOS 9'da uyumlu şu anda. Hack Your iPhone reposundan da indirebilirsiniz. Reponun adresi de şurada yazıyor. Sizde ekli değilse buradan ekleyebilirsiniz. Eklemek için buradan kaynaklara giriyoruz. Düzenle diyoruz, ekle diyoruz. Burada yazan adresi buraya yazıyorsunuz ve repoyu ekliyorsunuz. Ardından bunun ismini arama kısmına yazdıktan sonra zaten çıkacak hemen.
Resimlerini buraya koymuşlar. Paralı indirmek istiyorsanız, orijinalini indirmek istiyorsanız buradan indirebilirsiniz. Ben Hack Your iPhone reposunu kullanıyorum. Eskiden iOS 7 için varmış ve iPad'lerle tam uyumlu değilmiş. Artık ikinci versiyonunu çıkarmışlar. Bunu indirebilirsiniz. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Diğer tweak incelemelerini ya da diğer videolarını da izlemeyi unutmayın. Yeni videolar için takipte kalın.